Herkese uzun bir zaman sonra tekrardan merhabalar. Bugün gene şu kızlardan yapacağız. <clears throat> Ama hangi renk? Özge hangi renk yapacağız?
Sarı. Sarı hiç yok.
Sarı. Sarı yapalım. <laughs> Benim.
Abi.
Buradaki resimleri boş verin.
Bak bir tane bomboş bir tane alan istiyorum.
Hı, sarı.
Alan bir şey kalmasın, tamam mı?
Bunun da saçı.
Bomboş. Nasıl yapacağım lan ben onu?
Heh, tam sarı değilmiş.
Hani yapıyorum.
Oh.
<laughs>
Ben de ne bileyim bir kafam karıştı.
Ya ya böyle.
Sarı zannettim saçı.
Ya dur. Ay.
Cırtlak sarı mı yoksa böyle mi?
Oldu.
Cırtlak sarı.
<laughs>
Neden cırtlak?
Bunalıyorum ha.
Uzun zaman sonra ben de buradayım.
Evet.
Nereden çıkmıyor? Ha şuradan çıkıyor.
Videoları en son köyde çekiyorduk.
Artık İstanbul'dayız.
Ama bir sene önce.
Dur dur, yaratıcılık yapalım.
Bence de bir sene geçti bence de.
Gerek yok, sen biliyorsun. Evet.
iki bin yirmi dörtte yapmıştık biz o videoyu ya.
iki bin yirmi beşteyiz evet ya.
Gelin.
Zamanla uçup gidiyor. Kuş gibi.
Adamda hiçbir şey yok.
<laughs> Kuş gibi. Evde kuş var.
Adamda
Kuşa gönderme.
Kuş gibi uçup gidiyor.
leş gibi uçup gidiyorum.
Gulu gulu gulu. O ne ya, ben nasıl efekt yaptım, ses efekti.
Game mode'a geçtim. Abi, abi, bak.
Gerçekten.
Gulu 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 gulu.
Arkadaki sesleri boş verin.
Yapmadın.
Kuzenledim.
O bizi.
Ben de Esra'nın kuzeniyim. Ama bu kadar ses.
Sen de benim kuzenimsin. Ama onlar gibi değil.
Hı?
Bak.
Ne oldu? Nasıl bir?
Ay çok rezil oldu şu an, dur.
Oh.
Bir şey deneyecektim ama boş ver.
Garip.
Denemeyelim bence. Elimizle boyayalım.
Evet ya. Şimdi karman çorman yapma vakti.
Döndürün dürün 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 dürün.
İşte şimdi geldik Suna'nın zor dediği yere.
<laughs>
<laughs> Ne alaka ama ben de nereden bileyim. Canım söyle, çok canım söyleyesim gel. Çok söyleyesim geldi.
Konuşasın gel.
<laughs>
Konuşamıyor.
En son Esila'yı sinir ediyorum.
Bana niye bildirim geliyor?
Ne bileyim ben.
Sana mı sordum ki?
Neden desene.
Neden?
Kaplumbağa denen.
Ben biliyordum ki bunu yapacağını.
<laughs> Hangi et yenilmez?
Gene de... He?
Hangi et yenilmez?
Ne bileyim.
Fikret.
<laughs> Ya.
<laughs>
<laughs> Çok komik Özge. Fikret.
Nusret. <laughs> Boş verin.
Arkadaki otizmli kuzenlerimi boş ver.
Eee duyamadım.
Sana ne? Sus.
Otizmli değil.
O zaman kardeşin öyle.
<clears throat> Ha, evet.
<laughs>
Kurban.
Gulu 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 gulu.
Kaşını boyuyor muydun ya? Unutmuş. <laughs> Bir yere bir yerlere giren Esla.
Boyuyorduk. Ne? Ne diyorsun ya?
Bir anda elini şöyle kaydırsam.
Çocuklar hadi gidiyoruz.
Çok kötü olurdu.
Anne.
Evde de oynarsın, baban evde. Hadi.
Bir dakika anne.
Ömer evde de oynarsın hadi.
Evet.
Bence çok güzel oldu.
Bu bitti. Gözünü yapacağız. Ama çok kalın bu.
Heh, bence daha iyi. Heh.
Gözlerim senin gibi.
Ben bıraktım.
Hı, anneannene götür oğlum.
Hem
Ömer hadi.
Dur.
değilsin. Hem kışında hem yazında. Nerede olsan seninleyiz. Evet.
Siz o, o şeyleri unutabilirsiniz. Biz videomuza devam edelim.
Çatır çutur ses çıksa arkadan açardık ya. A S M R gibi.
Dudağı çok mu kalın oldu? Ben hep şöyle yapıyorum. Bir arkadaşım güzel bir şey yaptıysa acaba bu olmadı mı diyorum, sildirtiyorum. Ama pardon, bunu abime yaptım. Abi ya gözü birazcık şöyle kötü oldu dedim. Abim sildir. Ya hay senin diyeceğin işe ya dedi. Sonra çünkü çok kötü olmuştu aslında gerçekten de. Çizdiği resim. Ama tek gözleri. Yani bence şey, ama bu resmi için demiyorum.
Gözleri mi kötüydü? Aa!
Ne oldu? Ne oldu?
İkiye almamız lazımdı bunu. Ay neyse.
Senin yapacağın işi.
Ay.
Yumuşak ışık. Lan resim kayboldu. Lan?
Oğlum biz bunu nasıl yapacağız? Oha.
Çok kötü. Kapat şunu.
Renk tonu, dolgunluk, renk, parlaklık.
Tam da neden olmadı? Normaldi. İkiye almadığımız için mi? İkiye al bir şimdi.
Aa.
Hadi gel. Hadi Ömer, bıkmadın oynamaktan oğlum ya.
Normale al.
Hadi görüşürüz kızlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Silindi mi?
Ee, Kocaeli.
İkiye getir şunu. Aa iki boş. Ay bizim yapacağımız işe ya. En baştan mı yapacağız? En baştan mı yapacağız? Sen onu bir söyle. İyi.
Arkadaşlar biz bir yanlışlık yapmışız. Buradan ikiyi açmayı unutmuşuz.
Fake oldu. Ya of Esila ya.
O yüzden yumuşak ışık olmuyor.
Maalesef ki videomuzu sonlandırıyoruz.
Maalesef ki videonun sonuna geldik. <laughs> Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.